Elifçe Lezzetli Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar sevmeyenlerin bile tercih edeceği karnabahar kızartması yapacağız. Hadi başlayalım. İyi seyirler. Malzemeler: bir adet karnabahar, üç yemek kaşığı mısır unu, üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki adet yumurta, bir adet soda, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı köri, sıvı yağ. Yapımına başlıyoruz. Karnabaharlarımızı temizliyoruz. Dörde bölüyoruz. Sonra çiçeklerini ayırıyoruz. Suda yıkıyoruz. Süzdükten sonra tenceremize alıyoruz. Üzerini kapatacak kadar su ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Haşlamak için ocağımıza alıyoruz. Yumuşayana kadar haşlıyoruz. Sosu için geniş bir kabın içerisine iki adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Mısır ununu ilave ediyoruz. Sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağ ilave ediyoruz. Baharatları ekleyerek karıştırıyoruz.
Sodamızı ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Haşlanan karnabaharları sosumuza ilave ederek karıştırıyoruz. Isıtılmış yağda karnabaharlarımızı kızartmaya başlıyoruz. Güzelce kızaran karnabaharlarımızı servis tabağına alıyoruz. Harika sosu ile bu tarifi denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sofranıza lezzet katmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.